zaman su gibi koş seni artık kim tutar Her bizim gibi çocuklar Kan kusar ve kim yutar bulantılar Sizin yüzünüzden o dağımcıklar Garanti ver ölümsüz tek biri göster dünyadan Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla Hiçbir koyu rengi karıştırması siyahla Var mı ben gibi Söyle olur musun dengimi? gibi Var bir soğuk gördük biz senle gördüm dengimi gibi Aynı gökyüzüne baktık sende neden cennet gibi Mutluluk oros bu misali gösterdi elletmedi Bıktım aşktan bıktım sahte dostlarından Madde tüketen piyasa cadde çocuklarından Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan Asla tutamam elinden bu yaka gerçek unutma po Popüler Çocuklarsa burada fazla meşhur değil Keşin deler seni hem de faili meçhul değil Gayrı meşhur meşin ganın ben de peşindeyim Yenip neler tripteler öyle şeyler düşünmeyin Geçtik o yollardan çakallarla yalanlarla Paran varsa tamam kanka diyen kolpa adamlarla Sigara koyanlar da vardı, beline koyanlar da vardı Evine dönenler kazandı öyle sabahlarda Yeminle yılanlar da varsa gelmez huzur Varsa pozun kan kokusuyla beslenenleri sonu yok Yanımda krallar kafamda harbi olsun Harbi yolum belli belirdin bu yolun hiçbir sonu yok İhanetin çığlığı arkalardan gelir Hayat sanma keriz beni beklersin hep değişmemi yok Parıltımın nedeni Parıl pırıl olmam değil Pis ettin sen çoktan bile değişmemin Ne oluyor? Girdim altında bir yer meydanına Tutuşturup dostlarımın ellerine kamaz Karşıda beklerken kanı sırtınızda yara Hepten önce ne yaptığımı anlatayım sana ee, Bak Trump'ta şehir ağoğlu sitesi Haftada 500 lirayla istediğime erişirdim Özel arabayla Suadiye lisesi Ben parayla değilseydim 2010'da değişirdim Şimdi bana iftira mı attın? Hata ben de bütün kargaları bülbül yaptım Onlar için ailemi de arka plana attım Yukarıda evim vardı kömürlükte neden yattın? Hiçbirisi anlamamış tatlım Deyip sarıldığım kadın da buymuş Ağlamadan anlamamak bendeki bir huymuş Kadınlar gelir gidermiş olayları buymuş